Umut İzgi adında bir fotoğrafçı 2016 yılında drone'un yaşlı bir çiftin bahçesine düştüğü o anları paylaştı. Görüntülerde çiftin diyaloğu tebessüm ettirdi.
Ne oldu be?
Kim attı bunu buraya ya?
Ha?
Yanaşma hele şuraya.
Ne oldu?
Havadan bir şey düştü baksana. Bak bak bak. Vız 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 geldi düştü buraya.
Allah Allah.
Yahan gitme hele.
Uzay gibi bir şey be.
He?
Uzay gibi bir şey.
He he, uzaydan düştü. Elleme. Gök yanıyor daha. Patlayacak mı acaba? Uzak git uzak.
Bir gidelim bir yere.
He?
Bir yere gidelim.
Yanıyor yanıyor bak.
Kimse çağırsak be.
Çağır orada kimseyi ya.
Behçet'i çağırır mı?
Hoca var mı orada bak.
Hoca nerede bırak? Kız bir şey düştü ya buraya, hoca çağırın 5 dakika gelsin baksın. Ya Behçet'i çağır ha.
Kız neydi, havadan bir şey geldi, neyin nesi?
Yukarıdan bir şey düştü ya buraya.
Nereye?
Ha Behçet'i çağırın ya neymiş o daha iyi bilir bu.
Helikopter o, helikopter oyuncak nerede?
Aha baksana.
Kim düşürdü bunu?
Aman yanaşmayın.
Siz mi attınız?
Yanaşmayın, yanaşmayın.
Niye?
Havadan düştü, havadan.
İşte oyuncak o oyuncak.
Nereden attı bunu kim? Oyuncak mı?
İçinde kamera var onun.
Kimin o?
O bizim değil.
Sizin mi?
Aa. Şeyin ya. Umut İzgi'nin.
La kimin bu?
Senin mi la?
Ya eve bir şeye vursa ne? Ne yapıyoruz ya siz?
Ulan bize yukarıda milleti çağıracak.
Nereye düştü?
Aha buraya.
Aa buraya. Ha.
Ha, kamerası orada ya.
Oradan mı onu ne yapıyorsun sen onu?
Diyorum Esmet havadan düştü. Korktu, aklım gitmiyor.
Buraya mı düştü?
He, ben burada olsam başıma düşeydi.
Sanırım bir şey de yerden düştü sandım.
Öyle şeyler.